Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sürpriz E Y T mektubu. Esnaf için prim günü eşitlenecek mi? İlk maaşların yatacağı tarih netleşiyor. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T için milyonların beklediği düzenlemeyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Şimdi tüm gözler yeni yıl ve bütçe maratonunun ardından mesaiye başlayacak olan T B M M'ye çevrildi. Hükümetin hazırladığı taslağın bu hafta meclise gelmesi beklenirken, E Y T konusunda bir girişim de esnaflardan geldi. Esnaflar Odası, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sürpriz bir mektup göndererek prim günüyle ilgili eşitlik talebini dile getirdi. Yasalaştığında tam iki milyon iki yüz elli bin kişiye emeklilik yolunun açılacağı E Y T düzenlemesiyle ilgili yasa teklifinin bu ay içerisinde meclise sunulması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üçün ilk kabine toplantısı sonrası düzenlemenin yol haritasını açıklaması bekleniyor. Esnaftan Erdoğan'a E Y T mektubu. A T V Haber'de yer alan habere göre, kabine öncesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a esnaftan da bir mektup gönderildi. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu, TESK, Başkanı Bendevi Palandöken, işçiler için beş bin olan prim gününün esnaf için dokuz bin olarak uygulandığına dikkat çekti, emeklilik şartlarının eşitlenmesini istedi. Esnafın emeklilik talebi de kabine toplantısında masada olacak. E Y T mesaisi bu ay başlıyor. E Y T düzenlemesi hızla imzaya açılıp, önce komisyona sonra da genel kurulun önüne gelecek. Planlanan takvime göre yeni yılın kabul edilecek ilk yasalarından biri olacak. Çalışanlar isteğe bağlı emekli olacak. Kamu kurumları dışında emeklilik hakkı elde edenlerin yüzde sekseninin çalışmaya devam etmesi bekleniyor. Emekli maaşı için ilk şartsa istifa etmek. Düzenlemede kadınlar için yirmi, erkekler içinse yirmi beş yıl hizmet şartı aranacak. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve emekli sandığı ayrımı olmayacak. Taşerondan kadroya geçip emekli olmak isteyenler için de ayrı bir düzenleme yapılacak. Düzenleme yurt dışında çalışanları da kapsayacak.